Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederim. Bize biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Gazi Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum. iki bin dokuzda girdim, iki bin on üçte mezun oldum. iki bin on dörtte bir yıl sonra e, göç uzmanı olarak atandım. Şu an Kayseri'de çalışıyorum. Yorum Zeka'ya da e, üniversiteye hazırlanırken gitmiştim. İki yıl boyunca gittim üniversiteye hazırlandığım dönem.
Peki bize biraz yaptığınız işin tanımını açıklar mısınız ve mesleğinizi anlatır mısınız birazcık?
Bizim aslında yabancılarla ilgileniyoruz. Biz genel olarak göç uzmanları, yabancılar üzerine işlerimiz. Ülkemizdeki bu yoğun Suriyeli akımından sonra aktif olarak kurdum.
Hı hı.
İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ee, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü bünyesinde çalışıyoruz. Genelde Suriyeliler olarak biliniyor ama Suriye, İran, Irak, Pakistan, Afganistan, tüm diğer yabancı uyruklar da dahil. O kişileri Türkiye'de yaşadıkları süre boyunca kimlik verme, işte adres işlemleri, adres kayıt tescilleri, kişi evlilik durumlarıyla ilgili güncellemeler, sigorta açma vesaire gibi yabancıların hemen hemen tüm işlemleri.
Peki bu mesleği seçmenizde etkili olan faktörler e, nelerdi?
Ya ben isteğime, doğama uygun bir şey yapıyorum. Benim en başından beri üniversite okuma amacım hep memur olayım. Ya böyle bir amacım var.
Hı hı.
sekiz beş çalışayım. Çok şükür ben isteğimi elde ettim. Böyle bu, bu şekilde yazdım işletmeyi. Hani yatırım yapayım falan gibi bir şeyim yok. Her zaman memur olmak istiyordum ve çok şükür ulaştım.
Hı hı.
Şu anda işimden de gayet memnunum.
Evet, peki bölüm seçerken ailenizin bir etkisi oldu mu ya da çevrenin?
Ya ailemin hiçbir etkisi olmadı. Beni özgür bıraktılar. Hatta bir sene daha hazırlanabilirsin. Ne istiyorsan onu yaz hani dediler. Ama ben uygundu hedeflerime. İşletme iktisat istiyordum zaten. O yüzden de yazdım ve Ankara'da olduğu için.
Şu an yaptığınız e, mesleğin size göre olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir? Ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Ya olumlu yönleri çok güzel. Manevi bir duygu öncelikle. Maddiyattan öte manevi olarak ben kesinlikle tatmin yaşadığımı düşünüyorum mesleğimde. Çünkü evsiz, barksız kalmış insanlara her türlü yardım ediyorsunuz. Her türlü yanındasınız manen.
Hı hı.
Yani işlem, bir işlemini yapmak bile, onların yüzünü güldürmek bile manevi tatmini çok yüksek olan bir iş. Çünkü yardımcı oluyorsunuz her türlü devlet eliyle. Olumsuz yönleri de var tabii ki, yok değil. Olumsuz yönleri de çok fazla. Gerek psikolojik açıdan zorlaması çok fazla. Gerek mesai olarak da yani sekiz beş çalışıyoruz ama bazen yabancılar yakalandığında, aksi durumlar olduğunda hafta sonları da işe gidebiliyoruz. Biraz yoğun çalışıyoruz yani normal devlet memurlarına göre.
E, peki bu mesleği seçecek kişiler için tavsiyeleriniz nelerdir? E, bu meslek için gereken yetenekler e, neler?
Dil gerekiyor. Yani dil olmazsa olmaz gibi bir şey.
çok zorluk çekiliyor. Bizim şu an tercümanlarımız var. Özellikle Arapça ve Farsça tercüman çok fazla kullanıyoruz ama dil çok önemli burada.
Hı hı.
Özellikle İngilizce olabilir, Farsça olabilir, Arapça olabilir. Dil yani çok büyük katkı sağlar gelişmelerinde. Yurt dışı imkanları oluyor mesela bizim işimizle ilgili, yurt dışı eğitimleri oluyor. Sadece dili yüksek olanlar gidebiliyor buralara.
Hı hı.
Ama şöyle bir güzelliği de var, avantajı. İşe girdikten sonra da bunu yapabilirler. Yani meslek şartı da gerekmiyor dil puanı. Ama böylelikle daha rahat girmeleri de söz konusu onlar için.
Ee, sınava hazırlandığınız yıl motivasyon kaybı yaşadığınızda neler yapardınız ve nasıl bir çalışma metodunuz vardı?
Motivasyon kaybı yaşadığımda hep bugünleri düşünürdüm açıkçası. Hani ileride bir işim olacak, param olacak, kendim maaşım olacak, kendim kazanıp ayaklarımın üzerinden.
Hı hı.
Bunu hep düşünerek bugünlere geldim. Tabii ki insanın koptuğu zamanlar, bıraktığı, sıkıldığı, bunaldığı zamanlar oluyor ama bunun için de en büyük önerim ki ben öyle yaptım. En başından beri sıkı tutmak. Yani bir dönem bırakıp sonra başlamadım hiçbir zaman. En başından az az da olsa hiç çalışamasam da günde bir saat, iki saat mutlaka bakmaya çalıştım. Başından beri düzenli tutarlarsa inşallah istekleri olur.
Mezun olduğunuz bölümün yani işletmenin iş alanları nelerdir?
Şöyle, ya aslında İ B F'nin çok geniş bir portföyü var. Çok geniş iş alanları bulabilirler. Fakat maalesef günümüz Türkiye'sinde çok fazla ım, iş alanı kalmadı. Şöyle kalmadı. Yine alımlar var ama çok az sayıda. O yüzden bence idealist olan ve en başından beri çok iyi çalışan her şeyi yapabilir diye düşünüyorum. Birçok devlet kurumu oluyor, uzmanlık oluyor. Maliye Bakanlığı'nda mali müfettişlik, e, teftiş alanları, vergi müfettişliği, göç uzmanlığı, diğer uzmanlık alanları ve taşra ve merkez olmak üzere birçok kurumda çalışabiliyorlar, görev alabiliyorlar.
Peki akademik kariyer düşünen öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Ya onun için çok büyük bir sabır ve meslek aşkı gerekiyor bence. Kesinlikle çok fazla okuma sevgisi gerekiyor. Çünkü benim de çok akademik olarak devam eden arkadaşlarım var. Ve çok sabır gerektiren bir iş. Ben atanalı yaklaşık beş buçuk yıl oldu. Benim üniversitede kariyer yapan arkadaşlarım henüz bir sene önce atanan arkadaşım var mesela. Aynı dönemde başladığımız. Çok fazla sabır gerektiren bir iş. Çünkü yüksek lisans, doktora, tez aşaması çok sıkıntılı dönemler ve her dönem kendi sürekli bir şeyler katman lazım. Sürekli okuman, sürekli geliştirmen, sürekli yüksek puanlar alman lazım. Eğer gerçekten kendine bir şeyler katmayı seven, zamanla okumayla geçirmeyi seven insanlar varsa çok başarılı olabileceklerini düşünüyorum.
Teşekkürler. Sorularımız bu kadardı. Ee, şimdi şu an öğrencilerimiz pandemi süreci nedeniyle evden öğretim görüyorlar, yani uzaktan eğitim.
Ben teşekkür
Onlara ne söylemek istersiniz buradan?
ederim. Motivasyonlarını yüksek tutsunlar. Evde kaldıkları dönemi çok verimli geçirmeye çalışsınlar. Belki kesinlikle okumak çok önemli. Çok çok önemli kitap okumak. Buna inanıyorum. Mesela Yolda harcayacakları zamanı evde kitap okuyarak geçirebilirler. Efsane bir motivasyon olur, dinlenme olur ve o soru çözme hızını da arttırdığını kesinlikle inanıyorum.
Hı hı.
Ya bu şekilde motivasyonlarını yüksek tutarak, bunu pozitife çevirerek güzel şeyler kazanabilirler diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz cevaplarınız için, bize ayırdığınız değerli vakit için. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Ne demek? Ben teşekkür ederim.